Efendim merhaba. Şimdi bu programda sizinle aslında A K P'nin yedinci olan Büyük Kongresi'nin de aslında devamı da sayılabilir. Ne açıdan diyeceksiniz? İşte partinin dünyaya bakışı açısından. Peki yani ne derseniz tarikat, cemaat, aşiret ilişkileri. Ama bunu hangi eksene oturtacağımı merak ediyorsanız söyleyeyim efendim. Biliyorsunuz bundan birkaç gün önce bütün televizyon ekranlarına düştü. Üniformalı bir tuamiral bir dergaha gitmiş. Artık neresi, hangi tarikattır, hangi cemaattir bilemem. Bilmiyorum. Aslında biliniyormuş ama işte ben de resmi makamlar ifade etmediği için ifade etmiyorum neresi olduğunu. Düşünün, bir tuamiral, başında sarık ve orada namaz kılıyor. Şimdi bu görüntüler patladı ama bunun bir adım öncesinde de askeri okullara alışta daha önce bu dini, işte cemaat, tarikat ilişkileri, bu konuda bir hassasiyet ortaya konmuş idi. Alınacak olan öğrencilerin bu ilişkilerine bakılıyor idi. Kısacası irtica Türkiye için büyük sorun olarak görülüyor, değerlendiriliyor. Bütün M G K toplantılarında hep bu dile getiriliyor, buna vurgu yapılıyor idi. Oysa ki şimdi askeri okulla, okullara alınış yönergesinde, kısacası personel alımında efendim, kurallar değiştirildi. Bu kurallardaki temel vurgu terör, terörist ve terörizmle bağlantı bu gündeme getirildi. Şimdi efendim ben asıl bunun üzerinde duracağım. Yani orduya siyaseti soktuğunuzda başımıza neler geldiğini on beş Temmuz bize öğretmediyse hiçbir şey öğretemez artık. Hiçbir şey öğretemez. Bakın, benim subaylık meslek yaşantım Beylerbeyi'nde, şimdi artık okul yok. Deniz Astsubay Hazırlama Okulu'nda başladı fizik öğretmeni olarak. Ondan sonra Deniz Harp Okulu'nda devam etti. Yine fizik öğretim üyesi olarak. Ondan sonraki süreçte kısa artık aralıklarla Ankara'da karargahta görev yaptım. Sonra Beşiktaş Deniz Müzesi'nde görev yaptım. Oradan da emekliliğimi istedim. Ayrıldım gittim. Yani askeri okullardaki öğretmenlik yaşamım, meslek yaşantımın, subaylık meslek yaşantımın en uzun kısmı. Bakın efendim, deniyor ki askeri okullara da öğrenci alınırken artık renklendirmek gerekiyor. Anlamı ne bunun? Anlamı şu.
Buraya Türkiye'deki çocukları subay adayı olarak alıyorsak eğer bu öğrencileri toplumun her katmanı, her kesiminden de alacağız. Yani bir cemaat mensubu olması, bir tarikat mensubu olması, yine bunlarla bağlantılı olarak işte bir aşiretin mensubu olmuş olması falan, bunun bir önemi yok deniyor. Buradan çıkan, benim çıkardığım sonuç bu. Şunu unutmayalım. Bakın bir FETÖ'den kurtulduk ama arkadan onlarca, yüzlerce FETÖ gelecek. Bunu daha önce de bir İlahiyat Fakültesi'nde bir dekan söylemiş idi. Bu, bu cümlenin de orijinali kendilerine aittir. Peki şimdi devletin içine cemaatler, tarikatlar sızdırıldı. Sağlık, bakın hep anlatılıyor. Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı'nda ve çeşitli bütün bakanlıklarda durum aynı. Bu cemaatler, tarikatlar kendileri artık oralarda parsel parsel yuvalanmışlar. Şimdi diyeceksiniz ki orduya gelmesinin ne sakıncası var? Yani bir cemaat, tarikat mensubu bir çocuğun ya da bir ailenin adını ne koyarsanız koyunuz efendim, gelmenin ne sakıncası var? Ben size söyleyeyim sakıncasını. Balkan Savaşları ortada. Bakın efendim, Balkan Savaşları'nda nasıl bir durum ortaya çıktı biliyor musunuz orduda? Ordu siyaseten bölünmüştü. İş öyle bir saçma sapan hale geldi ki bir ordunun komutanı şu görüşe sahip oluyor olmuş olması nedeniyle öbür ordunun komutanı onun zıttı olan grupta, koalisyonda yer alıyor diye oradan oraya lojistik madde bile, malzeme bile gönderilmedi. Hani başka şeyler de anlatmayayım. otuz bir Mart vakasındaki işte bu siyaseten şu ayrılmayı, işte oradaki bu dinci, şeriatçı ayaklanmayı. Bakın efendim, Atatürk daha yüzbaşıyken, daha yüzbaşıyken bu konuda ordunun içinde siyasetin ve askerliğin ayrılması gerektiğini İttihat Terakki'nin karargahında bağırarak yüksek sesle söylemiştir. O nedenle öldürülmek falan istendi daha sonra. Efendim daha bak söylevi açın okuyun. Kazım Karabekirlerle, yani dönemin anlı şanlı generalleriyle arasının açılmasının sebebine, sebebi şu. Dedi ki siya, üniformayla siyaset yapılmaz. Ya siya, üniformayı çıkarın siyaset yapın ya da üniformanızla gidin. İşte orada da görevinize devam edin. Şimdi bunları biz kendi tarihimizde yaşadık. Ancak Yeni yapılan bu yönetmeliğe değerlendirdiğimde şunu görüyorum. A K P küçüldükçe tabanını konsolide etmeye çalışıyor. Bir siyasi parti böyle bir taktik güder mi? Güder tabii. Böyle bir strateji geliştirir mi? Geliştirir. Şimdi cemaat, tarikat mensuplarına göz yumuyor. Bu nedenden dolayı zaten hep dediler ya biz doksan dört ruhuna geri döneceğiz, geri döneceğiz, geri döneceğiz diye. Şimdi efendim FETÖ'cülerin yerini başka tarikatlar, başka cemaatler alıyor. Ama silahlı kuvvetlerde, okullar, askeri okullara bu yapının sokulması, duruma böyle bakılıyor olmuş olması son derece sıkıntılıdır. Liyakata önem vermek gerekiyor. Bakın ordu yaşamı sivil yaşam gibi değil. Şimdi şöyle bakılıyor. Liyakata önem verilmesi gerekirken liyakata önem verilmiyor. Alnı secdeye varan, öyle söyleyeyim efendim, alnı secdeye varanlar yine önem çıkarılıyor. Bu son yapılan şu yönetmeliğe baktığın zaman benim değerlendirmem bu. Bak bunun tehlikesi nerede biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size. Şimdi bugün A K P iktidarda. Peki. Şimdi diyor ki ben orduyu kendi düşünceme göre yapılandırayım. Bizim, benim kulağıma gelen bir ifade dedikoduyu da söyleyeyim, sizle paylaşayım efendim. İşte ordu evlerinde konuşuluyor bu. Askeri okulların sınavları alınacak öğrencileri Sadat belirliyormuş. Ama dikkat edin, belirliyormuş diyorum. Çünkü benim net kendi bildiğim bir konu değil. Ben bunu yalnızca kulak tanığıyım. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu, bu çok tehlikeli. İşte hep büyük sıkıntı yaşandı. Şimdi Fethullahçılar dediğimiz bu grup bir alan boşalttı mı boşalttı. Onun boşalttığı alanı şimdi başka gruplar dolduruyorlar. E biz on beş Temmuz'u yaşadık. Şimdi A K P diyor ki ben kendime göre, kendi kafama göre, ideolojime göre, dünyaya bakışıma göre böyle bir ordu yaratayım, ordu mensupları yaratayım. Kafam rahat etsin. Peki efendim. Yarın A K P iktidardan gitti. Başka bir iktidar geldi. İşte şimdi şu andaki bu cemaat, tarikat mensupları, başka cemaat, tarikat, Fethullahçılardan söz etmiyorum, mensuplarıyla yaratmış olduğunuz ordu bu yeni gelen iktidara karşı acaba bir darbe, ihtilal, isyan girişiminde bulunmayacak mı? Tıpkı işte Fethullahçıların siyasal iktidara karşı bulunduğu bu isyan girişimi örneğinde olduğu gibi. Şimdi yine unutmayalım ki Fethullahçılar A B D'nin açmış olduğu kulvarda yürüyen bir gruptu. Bunu hep anlattık. Bir daha tekrar tekrar geri dönmeyeyim. Efendim böyle bir gruptu. Peki şimdi yeni gelenler de aynı şekilde başka A B D veya başka bir devletin yörüngesine girmeyecekler mi ya da girmemeleri konusunda bir garantisi var mı? Bakın, harp okulları öğrenci alımları konusunda televizyonlarda da çok konuştuk. Büyük problemler olduğunu çok söyledik. Ordudan emekli olmuş, işte aklıma gelen isimlerden birisi Ahmet Yavuz General. O anlattı, yırttı kendini. Gazete sütunlarında da yazıldı. Şimdi on beş Temmuz'dan sonra sadece düşünün, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hadi diyeyim ki bin küsur yıllık geçmişi var. Oraya dayandırıyorlar ya kara kuvvetleri tarihlerini. Deniz kuvvetleri bin yedi yüz yetmiş üçe götürür kendisini. Şimdi T S K'nın bu yapısı, bu ruhu, bu felsefesi değişmedi. Yani değiştirilen yalnızca bu değil ki, söyleyeyim ben size. Benim ifademle, daha önce de televizyonlarda da kullandığım için bu ifadeyi burada da huzurunuzda da kullanıyorum. Gerçekten devletin çivisini çıkardılar. Şimdi burada da personel alım kuralları, koşulları değiştiriliyor. E, bu silahlı kuvvetlere baktığımız zaman personel alım merkezine kimleri yerleştirmişlerdi? Yahu daha yeni istihbaratın başına getirdikleri işte general ortaya çıkmadı mı? Bakın efendim, tekrar tekrar altını net çizerek söylüyorum. Ordu <laughs> heterojen değil. Ordu homojen olmalı. Yani biz o renklendiriyoruz ifadesi doğru bir ifade değil. Bakın, yarın öbür gün orduda bir rütbeli şahıs, subay astsubay, bir rütbeli şahıs kimden emir almalı? Yalnızca komutanından. E, geri dönüp bağlı olduğu imamdan emir alırsa işte on beş Temmuz olur. Biz on beş Temmuz'u gördük. Abiden, imamdan, şeyhten, şıhtan emir alırsa nasıl bir ordu olur derseniz ben size söyleyeyim. İşte ordu modelleri ortada, en yakınımızdaki ordu, İran'daki orduyu görüyorsunuz, durumunu görüyorsunuz. Ordu bir disipliner, disiplinli bir ocaktır, disiplinli bir yuvadır. Söylediğiniz şekliyle kurulacak olan bir ordu disiplinsiz bir ordudur. Orduda disiplini çıkardığınız zaman efendim, tekrar söylüyorum, devletin çivisi çıkar. Bunun hiç tartışması yok. Orta Doğu'daki ordulara bakın. Bu orduların durumu bize ne olup ne olmadığını bize gösterecek. Şimdi evet efendim, şimdi zihinde uyandırdıkları bir üzücü bir durum var. A K P ile evet paradigma değişti. Buna bir şey demiyorum bakın. Bir şey de söyleyemeyiz. A K P bir siyasal parti. Tabii ki kendisi bir paradigma ortaya koyacak. Tabii ki kendisi bir parti programı ortaya koyacak. Efendim bunu sandığa taşıyacak. Halk da buna oy verecek. Evet, halk bu kadar yıl boyunca A K P'nin Bu planına, projesine, programına oy verdi. Buna hiç kimse saygısızlık edemez. Bunun aleyhinde hiçbirimiz konuşamayız. Böyle bir saçma sapan bir şey olamaz. Ama şimdi silahlı kuvvetlerin durumu çok farklı bir yer. Türk Silahlı Kuvvetleri şöyle bir yapılandırmaya gidilemez. Benim kafamdan, benim ideolojimden olanların öğrenci olduğu harp okulları olsun. Ya da liseler olsun, askeri okullar olsun, işte astsubay sınıf okulları olsun. Efendim bakın bu çok yanlış. Bu olağanüstü yanlış. Tekrar söylüyorum, T S K'da bizim gibi düşünenler olsun. Ben böyle bir ordu kurayım, bak altını açıkça çizerek söylüyorum. Bu çok büyük tehlikedir. Okullara alınan öğrencilerin seçiminde evet yeni parametreler getirileceği ifade edildi. Sübjektif bir takım değerlendirmelere işte dayanıyor ordu ile ilgili söyledikleri. E, iktidar bizim partimizin mensuplarının çoğunluğu tarikat mensupları. Tamam, bunu söyleyebilir iktidar. İşte A K P de bunu söyleyebilir. M H P'nin içinde ne kadar var onu doğrusu bilmiyorum. Söyleyecek hiçbir sözüm yok ona. Ama A K P daha net bildiğimiz için son yapılan seçimde de kurulmuş olan kurmay heyeti, yani yeni kadroya da baktığımız zaman o kadroyu da görüyoruz zaten. O kadro da buna göre biçimlendirildi. E, şimdi bizim partimizin mensuplarının büyük bölümü, çoğunluğu işte tarikat, cemaat mensupları veya aşiret mensupları, yani bunların toplamı. O halde ben Türkiye'de üniversiteleri de, harp okullarını da, işte ardından silahlı kuvvetleri de buna göre yapılandıracağım. Şimdi bunu söylememesi gerekiyor. Bu olağanüstü yanlış. Bakın siyasi parti başka bir şey, silahlı kuvvetler başka bir şey. Siyasi partiler bugün var, yarın yok. Bak cemaat, tarikatlar, fetö örneğinde olduğunuz, olduğu gibi Fethullahçılar var mı artık? Ya diyeceksiniz var. Yani bir sürü operasyonlar yapılıyor, yapılan bu operasyonlara rağmen işte toparlanamıyor gibi. Peki şimdi bu zihniyette, yani yeniden bu personel alım parametreleri değiştirildikten sonraki süreçte yeniden bir on beş Temmuz'un yaşanmayacağını bana kim söyleyebilir? Hiç kimse söyleyemez. Ben size, ben size söyleyeyim. Böyle bir kafada, böyle bir akılda, böyle bir zihniyette eğer askeri okullar, harp okullarına, efendim bu işte Milli Savunma Üniversitesi biliyorsunuz adı. Efendim buraya bu öğrencilerin alınması demek, ben size söyleyeyim, Türkiye gelecekte yine aynı şekilde bir on beş Temmuz yaşar, yaşayacaktır da.
Çünkü siyaseti soktuğunuz zaman ordunun içine artık bunun arkasını alamazsınız. Alınamaz bunun arkası. Ya gelin ne olur yapmayın, etmeyin. Tekrar söylüyorum bak, önümüzde Osmanlı tarihi duruyor. Orduya siyasetin girmesinin ne anlama geldiği orada onlarca örneğiyle karşımızda duruyor. Bütün bunların hepsini de bir anlatmaya çalıştık, anlatmaya uğraşıyoruz. Bakın irtica denen büyük problem Türkiye'nin önünde hala büyük problemdir. Terör ne kadar büyük problemse evet irtica da o kadar büyük problemdir. İrtica, her ne kadar irticanın sözlük tanımı geçmişe dönük, geçmişe özlem şeklinde ise de, ise de ama unutmayınız ki burada sözünü etmiş olduğumuz irtica olgusu laik cumhuriyetin kodlarını kırıp burada bir dini siyasal rejim sistem özlemidir. Bu tarikat, cemaatler, aşiretlerin içinde de aynı şey, aynı gruplar var hiç kuşkusuz ki. Bunların arzuları, istekleri söylediğim şekilde burada bir İslami temelli, yani dini temelli bir siyasal rejim ve sistem kurmaktır. Efendim, e, bu yol bizi nereye götürecek? Bu yol bizi nereye götürecek? Şimdi biz dini siyasetten arındırarak kendisini pure, saf olarak yaşamak ve yaşatmak zorunda olmalıyız. Bizim vizyonumuz bu olmalı. Değerlendirmemiz bu olmalı. Bizim burada yaşayacağımız, yaşatacağımız İslam din olarak, kültür olarak bu topraklara özgü olmalı. Yoksa Arap kültürünü İslam din diye dayatmak, İran kültürünü din diye, İslam diye dayatmak. Bunlar çıkar yollar değil. Bakın bunlar çıkar yollar değil. Biz bunların sancılarını çok çektik. Çok çektik. Hiç kuşkusuz ki bugün Türkiye'de şeriata dayalı sistem arzulayan gruplar var. İstenmez mi? Efendim istenir. Düşünme özgürlüğüdür. Düşündüğünü ifade etme özgürlüğüdür. İnanç özgürlüğüdür. Tabii ki ben şeriat istiyorum diyen insanlar da olacak. Efendim ben şeriat işte istiyorum ya da böyle bir düzen istiyorum diyen siyasi partilerde ol, olacak. Ha Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bu konuda ne tavır alır ne tavır almaz onu bilmem. Geçmişte işte bu irticai faaliyetlerin odağı olmak suçlamasıyla işte A K P'nin kendisinin kültürü kurulduğu ana çekirdek olan kaç tane parti kapatılarak geldi. O kısımlarına bir şey demiyorum. Onlar şu anda konuşmanın konusu değil. T S K'da tabii ki irtica yerine iltisak geldi.
Efendim, konuşmamı şöyle toparlayıp bitireyim. Bakın, bir daha söylüyorum. Yarın eğer bu kafa yapısına bağlı olarak öğrenci alınacak olursa, bu düşünceyle öğrenci alınacak, alınırsa eğer harp okullarına, yani Milli Savunma Üniversitesi işte Kurmay Mektep'te bir subay çıkaracağız, kurmay subay çıkaracağız. E bunlar tarikat mensupları olursa, bunlar cemaat mensupları olursa peki işin içinden nasıl çıkacağız? Şunu unutmayalım. Her zaman söyledim. Başka emekli subaylar da söylüyorlar. Yani aklı başında olan emekli subaylar da söylüyorlar. Laik cumhuriyete inanan, işte Mustafa Kemal'in ordusunun mensupları olan subaylar da hep söylüyorlar. Asker, unutmayalım ki siyasetin emrindedir. Ama siyasetin yasalara, anayasaya uygun vereceği emirler doğrultusunda hareket eder. Asker siyasete emret etmemeli. Asker siyasetin içinde olmamalı. Hiç kuşkusuz ki bir daha çok net biçimde söylüyorum. Asker siyasetin emrindedir ama anayasa ve yasal çerçeveler içerisinde. Herkesin fikir rehberi Atatürk'ün ordu ilişkisi konusunda, ordu siyaset ilişkisi konusunda söyledikleri olmalıdır. Geri dönüp biz ona bakalım. Onun dışında farklı bir zemine lütfen oturtmayalım. Lütfen oturtmayalım. A K P bugün var, yarın yok. Tayyip Bey bugün var, yarın yok. Yarın başka bir siyasal parti, siyasal iktidar olacak. Cumhur İttifakı bugün var, yarın yok. İşte önümüzde kısa bir süre sonra seçim olacak. Ben görüyorum, hep söyledim erken seçim olacak. Belki de ara seçim yaparlar, onu da bilemem de. Ama söylüyorum size, Cumhur İttifakı yok artık. Yok. Sonuç, sonucu görüyoruz. Yok. E, Tayyip Bey yok. Yarın başka bir parti gelecek. Belki yarın başka bir koalisyon, ittifak gelecek. E, o zaman böyle kurduğumuz bir ordu bu sefer ona karşı isyan etmeyecek mi? Garantisi var mı etmemesinin? Lütfen ne olur silahlı kuvvetlere siyaset sokmayalım. Kendi mecrasında, kendi kanalında yürüsün ve Türk ordusunu dönüştürmeye çalışmayalım. Dönüştürmeye çalışmayalım. Ne söyleyeyim ki yani? Daha ne söyleyebilirim ki? Hoşça kalın.